Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Ne öğreneceğiz bu derste? Zaten bilmiş olduğumuz nokta, virgül, soru işareti ve ünlemi tekrardan bir bakacağız. Bunlara yeni özellikler ekleyeceğiz. Aynı zamanda bu noktalama işaretlerimizin yanında farklı noktalama işaretlerini öğreneceğiz. Kesme işareti, tırnak işareti, uzun çizgi, kısa çizgi gibi noktalama işaretlerimizi de öğreneceğiz. Hadi gelin hep beraber bunların görevlerinden başlayalım. Öncelikle noktadan başlayalım. Noktanın bildiğiniz ilk görevi noktalar cümlenin sonlarına konur sevgili çocuklar. Örnekte olduğu gibi Türkçe dersini çok severim. Cümlem bittiği için sonuna nokta koydum. Bunun dışında bilmediğiniz bir diğer görevi ise kısaltmaların sonuna konur sevgili çocuklar. Biz doktor derken bunu kısaltılmış haliyle DR olarak yazarız ve sonuna nokta koyduğumuzda anlarız ki bu bir kısaltmadır, doktorun kısaltmasıdır. Aynı zamanda VB nokta koyduğumuzda bunun anlamı yani açılımı ve benzeri demektir. Bu şekilde kısaltma olduğunu belirtmek için yine nokta işaretini koymuşuz. Aynı şekilde prof derken de profesör demek istediğimiz için prof da bir kısaltmadır sevgili çocuklar. Biz kısaltmaların sonlarına nokta koyarız. Aynı zamanda saat ve dakika belirten sayılar arasında da biz noktayı koyarız. Mesela ders 14.45'te bitecek. 14.45'te saatle dakikayı ayırmak için araya yine nokta işaretini koyarız sevgili çocuklar. Bir diğer görevi ise tarihlerin yazılışında gün, ay, yıl belirten sayılar arasına biz yine nokta koyarız. Mesela bu bina 12.04.2021 yılında yapıldı. Burada gün, ay ve yılların arasına nokta işaretlerini koyduk. Ve son olarak sıra bildiren sayıların sonuna da biz yine nokta işaretini koyarız. Nedir sıra bildiren sayılar? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bu şekilde ilerlediğimizde bu sayılar bizler için sıra bildiren sayılardır. Mesela örnekte dördüncü kat demişiz. Dördüncü kat derken dördün yanına nokta işareti koymamız bize onun bir sıra bildiren sözcük olduğunu gösterir. Yazarken de dördüncü kat olarak yazarız. 8. sınıfı da 8 nokta sınıf olarak yazarız. Oradaki nokta bizler için yine sıra bildirir. 8. sınıf. Bir diğer bildiğiniz noktalama işareti ise virgül sevgili çocuklar. Virgülün aklınıza gelen ilk görevi nedir? Cümlede art arda sıralanan eş görevli sözcük veya sözcük öbekleri arasına biz virgül koyardık. Örnekte hemen açıklayalım. Manavdan kiraz, domates ve marul aldım. Şimdi kiraz ve domatesi birbirinden ayırmak ve o vurguyu belirtmek için ne koyuyoruz kiraz ve domates arasına? Virgül koyuyoruz. Yani eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmış oluyoruz. Bunu zaten geçtiğimiz dönemlerde görmüştük.
Aynı şekilde sıralı cümlelerin arasına da yine virgül konur sevgili çocuklar, anlam karışıklığı olmaması için. Mesela beraber yürüyüşe gittik, spor yaptık. Aslında iki farklı cümle gibi ama devamı olduğu için biz araya virgül işaretiyle devam ettirdik. Beraber yürüyüşe gittik, spor yaptık. Bu şekilde cümlelerin arasına da yine biz virgül işaretini koyarız sevgili çocuklar. Bunun dışında virgülün bir diğer görevi de seslenme, yani hitap sözlerinden sonra konulması. Mesela özellikle mektup yazarken belki dikkat etmişsinizdir. Sevgili öğretmenim, virgül, size teşekkür ederim. Burada sevgili öğretmenim derken bu bir seslenme hitap sözüdür sevgili çocuklar. Sevgili anneciğim, sevgili öğretmenim, sevgili arkadaşım, bunun gibi sözcükler hitap, seslenme cümleleridir. Hemen yanına virgül işaretini koyup cümleme devam ettim. Size teşekkür ederim. Virgülün bir diğer görevi ise tırnak işareti içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra virgül konulur. Tırnak işaretini birazdan geleceğiz ama tırnak işareti yoksa ve orada bir konuşma cümlesi varsa genelde sonuna dedi getiririz ve bunu ayırmak için yine virgül koyarız. Örnekte olduğu gibi. Kitapları sen almalısın dedi. Şimdi bunu diyen farklı birisi, yani bu bir aktarma cümlesi. Aktarma cümlesi olduğu için hemen virgül koyup sonra dedi kelimesini getiriyoruz ve o şekilde cümlemizi bitiriyoruz. Bunlar da yine virgülün görevlerinden bir tanesiydi sevgili çocuklar. Virgülü de geçiyorum. Soru işaretini zaten biliyorsunuz. Tek bir görevi var soru işaretinin. Soru anlamı taşıyan cümle ve sözcüklerin sonuna bir soru işaretini koyarız. Örnekteki gibi içecekleri dolaptan alır mısın? Soru işareti, çünkü bir soru sorduk. Bu şekilde soru işaretinin tek görevi var zaten. Aynı zamanda ünlem işaretinin de bir tane görevi var çocuklar. Neydi o görevi? Acı, sevinç, üzüntü, korku, heyecan, şaşkınlık gibi duyguları belirten sözcük ve cümlelerin sonuna biz ünlem işaretini koyarız. Nasıl? Eyvah! Hey! Hemen buraya gel. Yani genelde birine seslenirken veya bir şeyi söylerken duygularımızı daha üstlerde yaşadığımız zamanlarda onu yazmada da belirtmek için biz ünlem işaretini koyarız sevgili çocuklar. O şekilde okuyabilelim diye. Yine ünlem işaretinde tek görevi buydu. Peki bir diğer noktalama işaretimize gelelim. İki nokta. İki nokta ne işe yarar çocuklar? İki noktanın 3 tane görevi varmış. Bunlara bakalım. İlki, bir sözcük ya da cümleden sonra örnekler sıralanacak, açıklamalar yapılacaksa bu cümlelerin sonuna iki nokta konur. Örnekle daha iyi anlayalım. Proje ödevi aldığım dersler şunlardı. Şimdi burada proje ödevi aldığı dersleri açıklayacak. Yani bir açıklama yapacak. O yüzden şunlar dedikten sonra ben iki noktamı koydum. Sonra derslerimi sıralıyorum. Türkçe, matematik ve fen bilimleri.
Gördüğünüz gibi bir açıklama yapacaktı. O yüzden iki nokta koydu. Sonra da açıklamasını sıraladı. Bir diğer görevi de yazıda konuşmaların başlayacağını gösteren sözcükten sonra iki nokta konur. Nasıl? Şöyle, arkadaşım korkuyla seslendi. Şimdi burada arkadaşı bir şey diyecek ona. O yüzden ne yaptık? İki noktayı koyduk. Hemen bir alt satıra geçtim. Dikkat, düşebilirsin. Burada arkadaş ona bir şey söyledi. Söylemeden önce biz ne koyduk? İki nokta koyduk. Yani bir şey söyleyeceğini belirttik. Bir sonraki görevi ise matematikte bölme işareti olarak da biz iki noktayı kullanabiliriz sevgili çocuklar. Örnekteki gibi 16 bölü 4 yazarken 16 iki nokta üst üste 4 yazabiliriz. Eşittir 4 şeklinde bölme işlemi olarak da kullanabiliriz iki noktayı. İki noktanın görevleri de bunlar da sevgili çocuklar. Bir diğer noktalama işaretimiz ise kesme işareti sevgili çocuklar. Kesme işaretinde yine 3 tane farklı görevi var. Nedir bunlar? Özel adlara eklenen çekim eklerini ayırmak için biz kesme işaretini kullanıyoruz. Örnekteki gibi Türkiye'nin derken Türkiye bir özel isim olduğu için Türkiye'den sonra ben kesme işaretimi koydum ve ekimi öyle yazıyorum. Türkiye ve Nini kesme işaretiyle ayırdım. Aynı şekilde Ankara'da derken Ankara yine bizler için bir özel isim. O yüzden Ankara'dan sonra kesme işaretimi koydum. Sonra da'yı yazdım. Yine isimlerde de, özel isimlerimizde de mesela Defne'ye yazarken Defne özel bir isim olduğu için yine kesme işaretimi koyup Y ekimi o şekilde getirdim. Neymiş? Özel adlara eklenen çekim eklerimizi biz kesme işaretiyle ayırabiliyormuşuz. Bir diğer görevi ise kısaltmalara ve sayılara getirilen ekleri ayırmak için biz kesme işaretini kullanırız. Mesela örnekteki doktor randevum 10.30'da olacak. 10.30 bir sayı, bir saat. O şekilde belirtmek için kesme işaretimi koydum. Daha sonra daha ekimi koydum. Bu şekilde de kesme işaretinin bir görevi olarak kullanabiliyoruz. Bir diğer görevi ise bir harf ya da eki getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır sevgili çocuklar. Biz bir ek yazarken veya harf yazarken ne yapıyormuşuz? Yine onu kesme işaretiyle ayırıyormuşuz. Mesela alfabemiz A'dan başlar derken A'yı kesme işaretiyle ayırdım harf olduğu için, sonra dan başlar yazdım. Aynı şekilde bazen D'nin yazılışında hata yapılıyor derken D bir ek olduğu için D'den sonra kesme işaretimi koydum ve Nin'i o şekilde yazdım. Yani kesme işaretinin 3 tane görevi var bu şekilde çocuklar. Kesme işaretini de geçiyorum.
Ve bir diğer bahsettiğimiz az önceki tırnak işaretimiz sevgili çocuklar. Tırnak işaretinin de yine 3 tane görevi var. Nedir bunlar? Başka bir kişiden ya da yazıdan alınan sözler tırnak işareti içinde yazılır. Az önce belirttiğimiz eğer tırnak işareti yoksa virgülle de ayırabiliyoruz dediğimizde bunu kastetmiştik aslında. Biz sözleri normalde başka birinden alıyorsak tırnak içinde yazarız sevgili çocuklar. Bu olmadığında da konuşma çizgisiyle virgülle ayırmış da olabiliyoruz. Şimdi örnekteki Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh demiştir. Bu Atatürk'ün bir sözü. Bunu ben cümle içinde yazabilmek için Atatürk'ün sözünü tırnak işareti içine alıyorum. Daha sonra demiştir getiriyorum. Aynı şekilde yazıda geçen kitap, dergi, şiir adları da yine tırnak işareti içine alınır sevgili çocuklar. Örneğimizde Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiirini okuyacağım. Şiirin adı neymiş? Çanakkale Şehitleri. Bunu belirtmek için ben tırnak işaretimi koydum. Yani şiirin ismini tırnak işareti içinde yazdım sevgili çocuklar. Ve bir diğer görevi de cümlede özellikle belirlemek istenen sözler, yani vurgulama yapmak istediğimiz sözleri belirtmek için biz yine tırnak işaretini kullanırız. Örneğimizde bizlere her zaman iyilik kavramının önemini vurgulamıştır. Neyi vurgulamış? İyilik kavramı. Burada iyiliği tırnak içine aldığımda özellikle o kelimeyi belirtmek istediğim için okurken de vurgulama yapabiliyorum sevgili çocuklar. Tırnak işaretinin de bu üç tane görevini unutmayalım. Bir diğer noktalama işaretimiz kısa çizgi. Kısa çizgiyi biz nerelerde kullanırız? En bilindik görevi kısa çizgi satıra sığmayan sözcükler devamı olduğunu belirtmek için kısa çizgiyle ayrılırlar. Mesela biz defterimizde yazıyoruz, yazıyoruz, sona geldik. Sığmayacak kelimemiz, ne yapıyoruz hemen? Kesme işaretiyle hecelediğimiz yerden ayırıp altına tekrardan devam edebiliyoruz. Mesela burada bilgi dedim. Farz edelim ki defterin sonuna geldi ve sığmadı. Hemen ne yapıyorum ben? Kısa çizgimi koyup alt satıra geçiyorum. Sayarı da oraya yazıyorum. Sözcükleri hecelerine ayırırken heceler arasına kısa çizgi konulur. Heceleri ayırdığımızda ne yapıyoruz? Mesela zürafa yazarken zürafayı hecelerine ayırmak istiyorum. Bunu nasıl yazacağım? Zü, ra, fa olarak yazacağım ve aralara da kısa çizgiler getirdim. Yine aynı şekilde kütüphane yazarken de kütüphane diye hecelediğim için aralara yine ben kısa çizgi koydum ki hecelediğimi belirtmek için. Ve bir diğer görevi de bir başlangıcı ve sonu belirten sayılar arasına biz kısa çizgi koyarız. Mesela tarihler arasına. Atatürk 1881-1938 yılları arasında yaşamıştır derken 1881 ve 1938 arasında ben kısa çizgi koydum.
Ve son görevi ise birbirleriyle ilişkili devlet, ulus, kurum, yer, bölüm adları arasına biz yine kısa çizgi koyarız. Mesela İstanbul'la Antalya arasına kısa çizgi koydum, arabayla 8 saat sürüyor dedim. Bu şekilde kısa çizginin de bu görevleri vardı. Ve son noktalama işaretimiz de sevgili çocuklar uzun çizgi. Uzun çizgiyi biz nerede kullanıyormuşuz? Bir yazıda karşılıklı konuşmaları belirtmek için uzun çizgiyi kullanıyoruz. Uzun çizgiye bir diğer adıyla konuşma çizgisi de diyebiliyoruz. Mesela çocuklar teneffüsün bittiğini anlamadan bahçede oynamaya devam ettiler. Öğretmenleri seslendi. Bakın burada öğretmenleri sesleneceği için iki nokta koydum. Alt satıra geçtiğimde konuşma çizgimi yani uzun çizgimi koyuyorum. Yani burada bir konuşma olduğunu belirtiyorum. Haydi çocuklar, dersiniz başladı. Burada da çocuklara seslendiği için ünlem işaretini koymuşum. Bakın bir paragrafta birkaç tane noktalama işaretine değinmiş olduk. Seslendi dedikten sonra konuşma çizgimi koydum. Yani konuşma çizgileri konuşma başlangıçlarında satırın başına konulur sevgili çocuklar. Uzun çizginin de tek görevi buydu. Ve bu şekilde noktalama işaretlerimizi tanıdık. Bildiklerimizin de üzerinden geçmiş olduk sevgili çocuklar. Uzun bir konu, birden fazla noktalama işareti var. Bu yüzden soru ve etkinlikleri yaparak bu noktalama işaretlerinin görevlerini ve örneklerini pekiştirmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.